Merhaba, ben Gökhan Yalçıner, saç ve makyaj uzmanıyım. Az sonra size kısa saçlara nasıl örgü yapılır detaylı bir şekilde anlatacağım. Bugün saçlarınıza Smooth and Silk şampuan ve saç kremi kullandım. Smooth and Silk şampuan ve kremi sayesinde saçlar daha ipeksi bir görünüm kazandı. Şimdi saçlarımıza Türkiye'de bir ilk olan B B serisinden durulanmayan saç kremini kullanacağım. Ürünün saçımızın her teline değdiğine emin olmak için tarama fırçası yardımıyla saçımızı boy ve uçlarından tarıyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi bu ürün sayesinde saçlarımız çok daha rahat taranıyor. Şimdi saçlarımıza Styling serisinden bukle belirginleştirici köpük kullanacağım. Kulak arkasındaki şakak bölgesinden ince bir saç ayırıyorum. Ve saçı üç parçaya bölüyorum. Bir sağdan, bir soldaki tutamı alıp ortada birleştiriyorum. Bu örgü günlük hayatta yapılabilecek en doğal örgülerdendir. Örgümüzün sonuna geldik. Örgü tekniği olarak ters örgü tekniği ile ayırmış olduğum ilk bölümden örgüyü gerçekleştirdim. Şimdiki aşamada ise hafif örgüleri yumuşak yumuşak açıyorum. Bu sayede bu teknik ile örgülerin biraz daha belirgin olmasını sağlayacağım. Saçımızı ördükten sonra hafif içine burkarak bulunduğu bölgeye tokalıyorum. İlk işlemi bitirdikten sonra var olan saçı iki parçaya bölüyorum. Saçın üç parçasını normal bir şekilde örüyorum. Saçın ucuna örgü lastiğini takıyorum. Daha sonra diğer parçayı da normal bir şekilde örüyorum. İki parçanın örgüsünü üsttekini alıyorum. Bulunmuş olduğu bölgenin etrafında dolaştırıyorum ve tokalıyorum.
Eğer siz de böyle bir modele sahip olmak istiyorsanız saçınızın çok uzun olmasına gerek yok. Bu tarz modeller kısa saçlar için ve orta boy saçlar için de uygundur. Daha fazla saç ve makyaj videosu için Avon Türkiye kanalına üye olabilirsiniz.